Şarduş'ta şey gibi bir kere Barış'ın kimse de görmediğim kadar ağır bir eli var. İnanılmaz yani bir ağır bağır siklet bir boksör gibi bir sağ direk Sadir senin ufak bir sakatlık vardır zaten sebebi Barış'tır. İnanılmaz eli ağır. Bir de o da şey gibi Gökhan Saki gibi mesela özel özel birisi. Özel bir şey. Merhaba arkadaşlar yepyeni haberlerle karşınızdayız. Birsen Altıntaş dava sürpriziyle gündem oldu. Elçin Sangoyet cevabı gecikmedi. Birsən Altuntaş ilə Elçin Sanqo arasında gəlirəm. Dizi sektorunda yaşanan tekelleşmə iddiaları haqqında yaptığı açıqlamalarıyla gündeme gelen Birsən Altuntaş, Elçin Sanqo'ya dava açtı. İkili arasında yaşanan atışmalardan sonra Elçin Sanqo Birsel Altuntaşa girilmişti. Elçin Sanqo Birsel Altuntaşa sürpriz yapacağını söyleyerek kalkanın fitilini ateşlemişti. Daha sonra belgelerle konuşan Elçin Sango, bu durum üzerine iki sürpriz daha yaptı. Sosyal medya hesabından Taşa dava açtığını duyurdu. Birsel Altuntaş'tan cevap Ünlü oyuncu Elçin Sango, dün sana iki sürpriz daha var diyerek Altuntaş'a dava açtığını ilan etmişti. Birsel Altuntaş seninle son kez e, muhatap oluyorum diyerek dava açmıştı. Birsən altın taş isə Sanqunun davası qarşısında sessiz qalmayaraq